Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Van mutfağından bir yemeğimiz olacak. Sengeser hazırlayacağız. Hem yöresel hem pratik, lezzeti ise yanında bonus olacak. Evet, içerisinde çokça vitamin bulunan yeşil mercimekten hazırlayacağız. Genelde hep çorbasını tüketiyoruz. İçerisine biraz da erişte atarak. Bu sefer böyle kıymalı yoğurtlu hazırladık. Gerçekten muhteşem oldu. Yiyenler parmaklarını ısıtacak. Ana yemek olaraktan servis de edebilirsiniz. Evet, hemen bu güzel yemeğimizin yapımına geçmek istiyorum. Genişçe bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ama dolu dolu olacak. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyalım ve yağımız eriyip kızana kadar bekleyelim. Yağımız kızdı. Şimdi üzerine kıymamızı ekleyeceğiz. Kıymamız önce suyunu salacak. Daha sonra da suyunu çekene kadar pişireceğiz. Yemeğimiz için yarım kilo kıyma kullandım. Kavurma ile de yapabilirsiniz. Marketlerden de temin edebilirsiniz veya bayramlarda hazırlayıp saklamış olduğunuz varsa tabii ki onunla daha lezzetli olacaktır. Ne kıyma ne de kavurma kullanmadan da yemeğinizi sadece zeytinyağlı olarak hazırlayabilirsiniz. Kıymamız neredeyse suyunu çekmeye başladı. Bu aşamada üzerine 3 tane orta boy doğramış olduğumuz soğanı ekliyoruz. Yalnız yarım halka şeklinde doğruyoruz. Güzelce karıştıralım ve soğanların içerisinde pişmesini sağlayalım. Kavrulan soğanların da üzerine 2 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı dolu dolu biber salçası ekliyoruz ve salçamızın da kokusu çıkana kadar kavuracağız. Son olarak üzerine tuz, karabiber ve biraz da pul biber ekliyoruz. Değirmen karabiber kullandım ama isterseniz toz da kullanabilirsiniz. Pul biberim acı olduğu için yarım kaşık kadar kullandım. Siz damak tadınıza göre miktarını kendiniz ayarlayın. Dikkat ederseniz tuz olsun, diğer baharatlar olsun ocaktan aldıktan sonra üzerine ekledim. Eğer ilk başta koymaya kalkarsanız etinizin sertleşmesine neden olmuş olur. Şimdi ne yapıyoruz? Bu aşamada bize derince bir tencere gerekli. Haşlamış olduğumuz yeşil mercimekleri tenceremize aktaralım. Yalnız size tavsiyem düdüklü tencere kullanmadan haşlamanız. Çünkü düdüklü tencerede çok çabuk pişeceği için dağılacaktır mercimekler. Ama eğer vaktim kısıtlı diyorsanız tabii ki tencerede, yani düdüklü tencerede kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Mercimeğin üzerine sotelemiş olduğumuz kıymayı ekleyelim.
Ardından kaşıkla karıştırarak güzelce harmanlayalım. Ocağın da altını açalım, kısık ateşte olsun. Yemeğimiz bir taşım kaynayınca hemen ocaktan alıyoruz. Bu arada yemeğimiz soğumadan biz sarımsaklı yoğurdunu hazırlayacağız. Ne yapıyoruz? Yoğurdun üzerine 2 diş rendelemiş olduğumuz sarımsağı hemencik ekleyeceğiz. Ben toz sarımsak kullandım. Sarımsağı yoğurda yedirelim. Aslında Van yöresinde koyun sütünden yapılmış olan kurutulmuş yoğurt ile yapılmakta. Çökelek de denilmekte. Ama elimde olmadığı için süzme yoğurt buna en yakın olan arkadaşlar. Onunla hazırlayabilirsiniz. Evet, yemeğimizin üzerine sarımsaklı yoğurdu döküyoruz. Karıştırarak harmanlayalım. Eğer demiş olsaydınız ki yoğurtla mercimek ne alaka, yemeğin üzerine dökmüş olsaydınız, eğer tatmamış olsaydım evet haklısınız derdim, ne alaka, ama inanın muhteşem bir lezzet çıktı ortaya. Sıcak olarak muhakkak servis edin. Yakından göstermek istiyorum. Bu yüzden hemen servis tabağıma alıyorum. Arzuya göre üzerine tereyağında kızdırmış olduğumuz pul biberi dökebilirsiniz. Bizler çok sevdik arkadaşlar. Öyle ki tabak tabak yedik. Ertesi güne de kalsa inanın sıkıntı değil. Lezzetinden hiçbir şey kaybetmeden ısıtıp tüketebilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Tarifimi deneyip fotoğraflayıp Eda Mutfakta hashtag ile paylaşıp beni etiketlerseniz çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.